Geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Asil'in Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101'den neler aldık onlara bakacağız. Asil suluk aldım. Çok tatlı, bakar mısınız? Dur bir dakika.
Ben bakacağım.
Evet sen bak. Ama şu desenini gösterelim bir.
Evet.
Tamam gösterelim.
Evet.
Şöyle bir dondurma yiyen bir arı var. Geyik kulakları var. Tamam, gidiyor. Şöyle de boynuna takabiliyoruz. Hadi gel takalım bakalım. Şöyle küçültelim. Şöyle gel. Seni görsün kamera. Ay çok şekersin. Ben bakayım. Çok tatlı. Saçların hali ne acaba? Çıkarayım mı? Tamam.
Evet. O benim.
Daha sonra bir sürpriz kutumuz var.
Bu da benim.
Sürpriz kutu dediğim bakmayın, bu sihirli kutuymuş. Asil beğendi, ben aldım. Bakalım içinden neler çıkacak. Bunu açmamı istiyor musun? Bir de bunu almış. Yani kendi seçti.
Bilmiyorum. Onu.
Biraz sonra yiyelim mi bunu?
Evet.
Şimdi ne biliyor musun Asil? Acılı ve limonlu cips aldım. Bir de bunu deneyeceğiz. Ve bunu açacağız. İlk önce bunu denemek istiyorum.
Ben de dinleyeyim.
Yanıma gel ama.
Ben de dinleyeceğim.
Tamam, yanımda dur. Şimdi bu hem acılıymış hem de ekşiymiş. Bakalım mı bir?
Bir de bakalım tabii.
Acı kokuyor.
Ne?
Kokla. Acı. Dur bakalım. Bunu nasıl yiyeceksin sen? Acı aşkım.
Ne?
Hem acı. Sonradan da böyle ekşimsi bir tat geliyor. Tepkisi. <laughs> Sen oyuncu musun? Güzel mi?
Güzel.
Eşki mi?
Evet.
Acı mı? <laughs> İyi. Görmüyorlar seni ama. Acı mı? Eşki mi? Hangisi?
İki.
Acı mı?
Evet.
Acılı mı?
Tabii.
Aa, kuzum su içmek ister misin?
Evet.
<laughs> Gelir gelmez su koyduk içine, alır almaz.
Çocuk.
Tamam.
Tamam.
Sevindik. Şimdi açalım.
Açalım bak.
Ama yanında durmuyorsun anneciğim. Bu senin istediğin kutuyu, sihirli kutuyu açacağız.
Oturuyorum. Oturuyorum. Oturdum bile.
Böyle oturursan görükürsün. Heh. Açalım birlikte. Aa, açar açmaz içinden bir şey çıktı. Bir dakika, bir dakika göstermek istiyorum ben. <laughs> Peki bu ne?
Bu ne?
Sevimli tavuk çıktı. Bir dakika. Sırayla açacağız. Durmuyor arkadaşlar. Çekemiyorum. Evet, şimdi sihirli kutunun içinden çıkan tavuk. Tavuk çıktı içinden.
Ben tavuk.
Bu sticker mı? Evet, bu sticker. <laughs> Ne diyor? Tavuklar ne diyor? <laughs> Gık gık gıdak diyor ama sen bilirsin. Yaklaş. Görsünler. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. <laughs> Çok komiksin. Ay, saçı yapıştı.
Acıdı.
Çok kuvvetliymiş.
Acıdı.
Bir dakika.
Ama acıdı. Acıdı.
Ha, anneciğim acımaz ya.
Acıdı.
O kadar da şey değil. Şuramda dursun benim. Evet, şimdi içine bakıyoruz. Neler var.
Var.
Tavukla birlikte bakıyoruz. Ha, bakın arkadaşlar. İçinde sakızlar var. Asil de bakıyor.
Yiyeceğim.
Hepinizden daha meraklı. 1, 2, 3, 4. 4 tane şöyle mini sakızlar var. Minik. Bunun içinden çıkan böyle bir şey çıktı. Sayılar var üzerinde. Bunu da kontrol edelim.
Ama
Neymiş? İnceleyelim. Asil bu puzzle mı?
evet pardon.
Bir dakika döküyorum.
Ama bana onu istiyor.
Şöyle yere alalım. Melek kanadı çıktı içinden.
Bana onu
Sakızın içinden çıktı. Bir dakika Asil'i de şöyle alayım. Dur bakalım, şunları inceleyeceğiz.
Ana.
Efendim, şunlara bir bakalım.
Ben onu takıyor.
Şöyle şeyler çıktı. 10, 9, 3,
3,
6.
6.
Bunları takacağız mı? Şey mi yapacağız? Bir dakika, anlamaya çalışıyorum.
Takacağız.
2 sende mi? 2. Asil taşım. Bunlar evet tahmin ettiğim gibi birbirine geçiyor. Şöyle yapalım bakalım.
Kıskanı bak. Oha.
Ne oldu?
Oy, ne takalım bir. Ay. Yani artık şunu.
<laughs> Tavuğum.
İşte.
Tavuğum güzel mi?
Evet, güzel tabii.
Güzel mi? Beğendin mi tavuğumu? Yanağındaki tavuğu.
Evet.
Şöyle birbirine geçiyor. Bundan küp yapabilir miyiz?
Bili bili.
Küçük küpler yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Masa bu. Masa. Değil mi?
<laughs> Masa mı?
Evet.
Masa değil ama küpler yapacağız bak.
Ha.
Küp yapalım o zaman. Anneciğim.
Ne?
Bakalım. Şöyle oturur musun? Bana yardım eder misin? Küp yapalım.
Yapalım.
Evet.
Evet.
Sıra burada. Evet. Bakın. Asil küpler yaptı. Küp yaptı.
Bir daha.
Gördünüz mü? Küp oldu.
Atabuklarını.
Aa, tavuğumu neden çıkarttın?
Değil
Sen takacaksın. Bir dakika.
Sen de
Sana takalım. Asil'in tavuğuna bakın. Tavuklar ne diyorlar?
diyor.
Kıt kıt kıtak diyor değil mi? Asil sana çit yaptım.
Ben, sen de
Çit yaptım. Bakın. Bunlar çok eğlenceliymiş. Değil mi? Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz yoruma yazabilirsiniz.
anne şimdi yapıyor.
Sakızlar. Tavuğu neden çıkarttın? Tavuğumuzu.
Asil durdurmuyor tavuğu. Evet arkadaşlar. Bugünkü aldıklarımız bu kadar. Sizle paylaşmak istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.